Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Osmaniye Protokolü'nün değerli üyeleri, Sayın Rektörüm, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'nin değerli akademik ve idari personeli, basınımızın değerli mensupları, mezun öğrencilerimizin çok kıymetli aileleri ve üniversitemizin sevgili öğrencileri. Türkiye yüzyılında elde ettiği başarılarla Türkiye'nin yüz akı olan, yetiştirdiği nitelikli insan kaynağı ve bünyesindeki çalışmalarla yarınların güçlü Türkiye'sinin inşa edildiği üniversitemizin on yedinci kez heyecanını yaşadığımız iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört akademik yılı mezuniyet törenine hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Alkışlarımız biraz daha güçlü olsun mezun öğrencilerimiz için. Onlar şimdi bizlerle buluşacak burada. İlahiyat bölümü mezunlarımız. İngilizce mütercim tercümanlık, Türk Dili ve Edebiyatı ikinci öğretim. İşte mezunlarımız. Sağlık Bilimleri Fakültesi mezunlarımızı güçlü bir şekilde alkışlıyoruz. Mezun öğrencilerimiz de keplerini güçlü bir şekilde gökyüzüyle buluşturacaklar. Evet, alkışlarımız onlar için ama bir alkış da ilmin ve bilimin ışığında bizleri geleceğe hazırlayan öğretim elemanlarımız için de güçlü bir alkış rica ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Rektörüm, üniversite ve fakülte yöneticilerimiz, değerli hocalarım. Dört yıllık lisans eğitimi sürecinde yaşanan pandemi ve deprem gibi toplumsal açıdan derin üzüntüler duyduğumuz, etkilerini her alanda hissettiğimiz zorlu dönemlerde eğitimin kesintisiz devamı için gösterdiğiniz özveri, liderlik ve rehberlik için teşekkürlerimi sunuyorum. Sevgili mezun öğrenci arkadaşlarım, bugün bilimin ışığında ilerleyen ve aklın rehberliğinde öğrenmeye devam eden bireyler olarak yeni bir döneme adım atıyoruz. Bizler geleceğe umutla bakmalı, Atatürk'ün ilke ve inkılapları doğrultusunda ülkemizi daha aydınlık yarınlara taşımak için kararlılıkla ilerlemeliyiz. Her birimizin ülkemizin geleceğine katkıda bulunacak rehberler, bilim ve vicdanla aydınlanmış bireyler olarak ilerlemesini ümit ediyor, başarılarla dolu bir gelecek diliyorum. Hepinizin mezuniyeti kutlu olsun.
Sayın Valim, değerli konuklarımız, on yedi yıl önce kurulmuş genç ve dinamik bir üniversite olarak yenilikçi vizyonumuzla ülkemizin ve dünyanın gelişimine katkı sunma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Her geçen yıl eğitim kalitemizi yükseltmek ve kapasitemizi arttırmak için büyük bir çaba sarf ediyoruz.
Bu yılda yaklaşık bin yüz lisans ve sekiz yüz elli ön lisans ve bin lisansüstü öğrencimizi mezun etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün keplerini coşkuyla havaya fırlatacak olan öğrencilerimizin sevinçlerine ortak olacağız. Bugün geleceğinizi inşa etmek üzere yeni bir yola çıkıyorsunuz. Milli ve manevi değerlere bağlı kalarak ülkemizin ve dünyanın ihtiyaç duyduğu aydınlık geleceği sizlerin inşa edeceğine yürekten inanıyorum. Bu duygularla hepinizin mezuniyetlerini kutluyor. Bundan sonraki yaşamınızda ailelerinizle birlikte mutlu ve başarı dolu bir yaşam diliyorum. Yolunuz ve bahtınız açık, geleceğiniz aydınlık olsun. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Evet, Sayın Başsavcımıza teşekkür ediyoruz. Evet, tebrik ediyoruz ve alkışlarla sahneden uğurluyoruz. Evet, Jandarma Komutanımıza teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer İl Emniyet Müdürümüze teşekkürlerimizi sunuyoruz. Mezun öğrencilerimizin yanlarına geliyor. Saygıdeğer Rektörümüz, saygıdeğer Belediye Başkanımız ve protokolümüzün kıymetli üyeleri mezun öğrencilerimiz de en özel ana eşlik etsin. Kütüklerine isimlerin çakılmasını saygıdeğer valimiz komutuyla gerçekleştiriyor. Mezun öğrencilerimiz, onları tebrik ediyoruz. Yine güçlü bir şekilde alkışlıyoruz.
Evet, saygıdeğer valimiz ve protokolümüzün kıymetli üyeleri mezunlarımızla birlikte daha güçlü, daha canlı bir şekilde keplerimizi sallıyoruz. Evet, ailelerimiz hazır mı? Dokuz, sekiz, harikasınız.